Selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Azerbaycan'a selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğinin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamızda destekleri olan siz değerli hayırseverimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Distapara bölgesi Kokamiye köyündeyiz. Rzayevler Ailesi Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber sadakayı cariyeniz dolup taşsın. Rabbim hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Bismillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddallin.
Amin.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.